Arkadaşlar siz görmedim ama şimdi temizlik videosu çekiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine temizlik günü. Mila bana yardım ediyor. Bakalım nasıl temizleyecek. Yeterli. Çok sıkmayalım Mila.
Tamam.
Hadi bakalım sandalyeyi nasıl temizleyeceksin? Arkadaşlar Mila bana hep yardım ediyor temizlik yaparken, yemek yaparken.
Bakın.
Vay süper.
Süperim değil mi? Biraz daha sıkarım arkadaşlar.
Bence diğer sandalyelere sıkalım. O ıslaklık ona yeter. Hadi bakalım daha toz alacağımız çok yerler var. O ona yeter Mila.
Biraz daha sıktım ben.
Hadi bakalım. Mila daha yerleri sileceğiz. Sonra toz alacağız.
Arkadaşlar önünde sileyim bunu. Şurada
Mila evimizi temizlemezsek ne olur?
evimiz kirlenir, sonra gelenlere okul arkadaşlarımız.
Ne derler?
Çok pis yerleri ya. Onları sevmiyorum artık yerler.
Evet, Mila'ların evi çok pis, gitmeyelim derler değil mi? Ama temizlersek tertemiz olur evimiz.
Evet, sandalyemizi bu. Ve bağlas da vermez.
Evet. Şimdi sırada ne var? Diğer sandalyeleri sildin mi?
Dur. Gidelim, gidelim, gidelim.
Mila temizlik yapmak mı daha güzel? Yemek yapmak mı?
Arkadaşlar elimi çok fıslıyor.
Çok sıkmayacağız o yüzden. Mila çok güzel temizliyorsun ya, bana da öğretir misin?
Evet böyle bak. Böyle bastırıp bastırıp.
Bir daha söyle, anlamadım.
Bastırıp bastırıp anne. Bak böyle ekle biraz.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar annem ve babam beni çok seviyor. Bu yüzden çikolata aldı ama temizliğimize devam edeceğiz.
Temizlikten sonra yiyeceğiz değil mi çikolatamızı? Hadi bakalım. Sırada ne var?
Şimdi diğer.
Çok güzel siliyorsun.
Evet ama çok ısrar ediyoruz.
Mila buradan temizlikle ilgili ne söylemek istersin seni izleyenlere?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunları.
Tamam. Seni izleyenlere temizlikle ilgili ne söylemek istersin?
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Hani temizlikle ilgili.
Arkadaşlar. Sonra bu diksörleri temizleyeceğiz. Diksör.
Onlar kalorifer peteği.
Kalorifer peteği.
Bir daha söyle.
Kalorifer peteği.
Evet, kalorifer peteği.
Arkadaşlar bunu temizledim şimdi şu işleri.
Şimdi diğer sandalyelere geçiyoruz.
Ay sinirlendim arkadaşlar.
Aa, bu Mila spreyini unuttu.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın. Şu. Şöyle.
Hı hı. Hadi bunları da silelim, bitirelim. Daha çok yer var.
Evet, şuraya
Mila, biz bugün niye temizlik yapıyoruz?
Çünkü.
Mila, yoruldun mu sen bugün?
Evet. Nasıl yoruldum biliyorsunuz.
Çok mu çalıştın? Çok mu çalıştın?
Anneme evde yardım ediyordum ama çok yorulmuştum.
Mila, temizliğin püf noktası ne?
Biliyorsun.
Ne işte, sen söyle.
Ben bilmiyorum ama.
Sen biliyorsun, çok güzel sildin çünkü. Yaslandığımız yerleri sildin mi, sırtımızın geldiği yerleri? Oo, çok güzel siliyorsun. Aferin Mila'ya.
Tozlar gitti.
Arkadaşlar, Mila'nın temizlik şeklini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi diğerine.
Diğer sandalyeyi de bitirelim.
İçine sıkıyorum bunu.
Evet. Hadi yeterli.
Yaptık. İlk önce burayı. Ve sonra arkalarını bunların.
Arkadaşlar, biz temizliğimize devam ediyoruz. Bakalım Mila evin başka yerlerini silip tozlarını alabilecek mi?
Anne güzel yaptın mı?
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar şimdi bunun arkalarını.
Bir şey söylemek ister misin?
Görüşürüz.
Başka?
Sizi çok seviyorum.
Başka?
Başka demek istemiyorum.
Neden?
Çünkü.
Bizi izleyip abone olmayı unutmayın. Herkese güle güle.